Danimarka Hirthals'ten selamlar Sıla Yolu videocuları, izleyicileri. Şöyle rüzgar gülün dibindeyim. Bunlar çok dehşet büyük. Şu ileriden gemiye bineceğim. Arabayı şuraya park ettim. Burada da kamping arabaları var. Taşların üzerine uzandım. Oh, güneşleniyorum birazcık. Son güneşin tadını çıkarıyorum. Gemiye binerken biraz video çekeceğim. Bir de inerken çekeceğim. Eve de gidince bir şu ekonomiyi yazayım, çizeyim, edeyim. Ne gitmiş ne kalmış. Onun da bir toplantısını yapayım kendimce. Sonra yazarım. Şöyle etrafı görüyorsunuz kayalıkların üstünde. Benim gölgem. İşaretimi yapayım. Aha şöyle. Şu rüzgar güllerine baksanıza ya. Böyle yanımda bir tanesi. Vızır vızır dönüyor ama vuj diye ses geliyor. Bilmiyorum size geliyor mu? Durum böyle. Biz Danimarka Hirthals'tayız. Gemiyi bekliyoruz. Daha doğrusu gemi beklenen yere de gitmedim. Ha, şuraya arabayı park ettim arkaya. Yemek memek yedik. Ha, burada oturuyorum. Arabalar geliyor. Da kalkacak. En geç bir saat öncesinde burada olun diyor. Saat 7 oluyor. Biz de şöyle saat şu anda 5. 5'e geliyor. Bir saat daha şurada bir dinleneyim. Hafif uzanayım. Sonra gemiye gireceğim inşallah. Allah kazasız belasız eve varmak nasip eylesin. Zaten gemiye bindikten sonra olayımız bitiyor. Allah'a şükür yarın öğlen evde oluruz.